Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü'nün tarafından tarım arazilerinin kullanılmasının etkinleştirilmesi projesi kapsamında onaylanan projemize Mart ayında bir start verdik. Daha sonra ilk olarak toprakların tesviye edilmesi yapıldı. Toprak tesviyesinden sonra, çünkü taş bizim için çok önemliydi. Taşların olması durumunda kesinlikle safran bitkisinin çıkması çok zorlaşıyor. Çünkü biraz hassas bu konuda. Taşların temizlenmesi yapıldı. Daha sonra tam yanmış çiftlik gübresiyle bir gübreleme yapıldı. Bu da çünkü 3 sene boyunca safran bitkimiz soğanları yerinde kalacak. Yerinde kalacağı için bir gübreye ihtiyacı var. Kimyasal gübre kesinlikle kullanmak istemedik. Kimyasal gübreyle kullanılan yerlerde de oluyor, olmuyor değil. Ama biz istemedik. Biz daha çok hayvan gübresi kullandık. Sadece hayvan gübresi kullandık daha doğrusu. Eylül ayının 20'sinde ekimimizi yaptık. Ve çok kısa bir sürede il müdürümüzün de söylediği gibi 45 günlük bir sürede hasada geldik. Bu konuda iki üreticimiz de birer dekar alanda, toplam 2 dekar alanda üretim yapıyoruz. Tahmini olarak 800 gram civarında, toplamda 2 dekar alanda 800 gram civarında bu sene için, birinci yıl için ürün verim beklemekteyiz.
Safran gerçekten ilginç bir bitki. 45 günde tamam, toplama maliyeti yüksek birazcık, şeyleri alma maliyeti yüksek, işçiliği yüksek ama geliri de ona göre yüksek.
Çiftçilere yuva. Mühendislerimizin, başkanlarımızın, müdürlerimizin yaptıkları eserlerle iftihar ediyoruz doya doya.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Şu anda Mersin'de, Yenişehir ilçemizde, Değirmençayı Mahallesi'nde Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğümüzün liderliğinde gerçekleştirdiğimiz tarım arazilerinin kullanımının etkinliği projesi kapsamında yapılan safran projesinin hasadını gerçekleştiriyoruz. Bundan 45 gün önce dikimini gerçekleştirmiştik. Şimdi de bu kadar kısa sürede hasat tarihi geldi ve safranı da Mersin'e kazandırmış oluyoruz açıkçası. Emeği geçen herkese, tüm mesai arkadaşlarıma, üreticimize, çiftçimize teşekkür ediyoruz.